Miftah, Bir Ayasofya Romanı. Fatih Duman, Nesil Yayınları. Ayasofya, İstanbul'un tapusudur kâri. Neden çekineyim ki? Hatta bu topraklarda inandım diyerek yaşayan her kim varsa hepsinin namusudur. Ayasofya hayali gönülden giderse yahut bir daha secdeye eğilmezse orada başlar, hayal tükenmiş, dava tükenmiş, gaye tükenmiştir. Ki şimdi tam da öyledir işte. Kendi vatanında, kendi şehrinde ve kendi mabedinde başını secdeye eğemiyorsan, söz de tükenmiştir. İşte belki de bunun için Ayasofya'yı açmak, ölümden uyanmak gibi, Ayasofya'yı açmak, yeniden doğmak gibi. Bu okuyacağın Ayasofya'da alnını secdeye koymadan ruhunu teslim etmekten korkan birinin duasıdır. Belki de ve sadece bu duaya amin densin diye yazılmıştır bu kitap.